Çok kıymetli Antalyalı hemşerilerimiz. Öncelikle Temmuz ayı olağan meclis toplantımızın hayırlara vesile olmasını dileyerek AK Parti grubum adına sizleri saygıyla selamlayarak sözlerime başlamak istiyorum. Ben de geçtiğimiz meclis toplantımızdan bugüne vatan savunması için şehit düşen Mehmetçiklerimizi anarak, kendilerine rahmet dileyerek, milletimize ve yakınlarına başsağlığı dileyerek sözlerime devam etmek istiyorum. Yine bu bağlamda önümüzdeki günlerde on beş Temmuz hain darbe girişiminin yıl dönümünü idrak edeceğiz. Buradan bir kez daha Fetö terör örgütüne ve tüm terör örgütlerine e, lanet dileklerimizi bildirmek istiyoruz. Terör hiçbir zaman ne milletimize, ne devletimize, ne de demokrasimize ilelebet zarar veremeyecektir. Bu vesileyle on beş Temmuz hain darbe girişiminde hayatlarını kaybeden iki yüz elli bir vatandaşımıza tekrardan Allah'tan rahmet dilemek istiyoruz.